Evet, şimdi bugün arkadaşımla ders çalışacağız dışarıda. Şimdi yanıma alacaklarımı koyacağım çantama. Şimdi 4. sınıf olduğum için tüm dersler kitabını alacağım soru bankasından. Bazı konularda not almak için bunu alacağım. Ayrıca arkadaşım okumak için de bu kitabı almayı düşünüyorum. Yazı yazmak için ve not tutmak için ayrıca bir tane de silgi aldım. Yani renkli kalem de alacağım. Şöyle bir kalem var. Bunu alacağım. Buraya test olarak çözeceğim şeyleri yazacağım. Buraları hızlandırıyorum. Şimdi ilk bunları çözeceğim. Sonra yaptıkça ilerleyeceğim. Daha fazla yapacağım. Şimdi geldim. Bu sayfaları yaptım. Şöyle yanıma atıştırmalık alacağım demiştim. Aldım. Arkadaşımınki. Şimdi yapacağım. Soru çözerken de şimdi göstereceğim size. Bay bay. Evet, şimdi bayağı bir matematik çözdüm. Şimdi kitap okumaya geçeceğim. Aslında bir kere daha okudum. Şimdi bir daha okuyacağım. Mola da verdim ama şu an çok yoruldum. Kitap okumaya geçeceğim. Bayağı gördüğünüz gibi yaptım. Evet, beynim yandı. Bu yüzden biraz ara vermek için kitap okuyacağım. O sırada arkadaşım da bitirecek. Şimdi beraber biraz ara vereceğiz. Böyle.